Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Vuçiç'ten üçüncü Dünya Savaşı uyarısı, kabul etmezlerse kıyamet kopacak. Sırbistan Cumhurbaşkanı Aleksandar Vučić, kendisini en çok endişelendirenin Ukrayna'daki savaşın bir dünya savaşına dönüşmesi olduğunu söyledi. Sırbistan Cumhurbaşkanı Vučić, Ukrayna-Rusya savaşına ilişkin konuştu. Pink T V'ye konuşan ve tüm Batı dünyasının Ukrayna üzerinden Rusya ile savaştığını söyleyen Vučić, şimdi olduğundan çok daha ağır bir savaş olabilir diye korkuyorum dedi. Vučić doksanları hatırlattı. Dünya siyasetinde yaşanan bu değişiklikler nedeniyle Balkanlarda bin dokuz yüz doksanlardaki çatışmanın ikinci bölümünün yaşanmasından endişe duyduğunu kaydeden Vučić, Sırbistan'ın kendi bölgesinde silahlı faaliyetlerin yaşanmasından her ne pahasına olursa olsun kaçacağının altını çizdi. Rusya'nın Doğu Ukrayna'da biraz daha zemin kazanmasının ardından Başkan Vladimir Putin'in Batı'ya kesin bir öneriyle yaklaşacağına inandığını söyleyen Vučić, bizi neyin beklediğini bilmiyorum. Vladimir Putin Seversk, Bakhmut ve Soledar'da işini bitirir bitirmez Slavyansk, Kramatorsk, Avdeevka ikinci hattına ulaştıktan sonra bir teklifle gelecek ve eğer Batı bunu kabul etmezse, ki etmeyecekler, kıyamet kopacak dedi. Sırbistan'ın enerji rezervlerine ilişkin değerlendirmede de bulunan Vučić, ülkenin yetmiş yedi gün yetecek dizel ve altmış beş gün yetecek benzin rezervi bulunduğunu fakat gaz tedariğinde sorun çıkması halinde büyük problemlerle karşılaşabileceğini söyledi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.